Merhaba, ben Deniz Marşan. Bugün benim evimdeyiz. Sizinle bugün ev dekorasyonuna dair keyifli bir sohbet geçirmeyi düşünüyorum. Hoş geldiniz. Ben evimde en çok yani büyük eşyaları genelde daha açık tonlarda tercih ediyorum. Çünkü üstünde kullandığım e, renkli ürünleri çok sevdiğim için e, belli olduğu üzere. O yüzden zeminlere hep açık renkler kullanıyorum. Yani büyük parçaların hepsi genelde bej, bejin tonları, kum rengi, kum rengi tonları. Bunlar en çok evimde olan renkler diyebilirim. Bunun üstünde de en sevdiğim renkler kırmızı, turuncu, mavi. Bu üçünden asla vazgeçemiyorum. Bunları genelde içinde bulunduran küçük parçaları, yastıkları e, kullanmayı çok seviyorum. Ev dekorasyonunda vazgeçilmez olan parçalarım bence e, çiçeklerim ve bitkilerim diyebilirim. Bunlar parça değil ama bunlar benim hayatım ve yaşamımın bir tarafı. Yani bütün yaşadığım evlerde hem yazlıkta hem kışlıkta e, bitkiye ve çiçeğe çok önem veriyorum. E, mutlaka olmazsa olmazım benim için ve onlara bakmayı, e, topraklarını değiştirmeyi, yetiştirmeyi, gözümün önünde büyümeleri duygusunu çok seviyorum. Bundan sonra vazgeçilmezim bence yastıklar olabilir. Çünkü hani e, yastıkları değiştirdiğimiz anda bir anda evin bütün havası değişiyor. O yüzden yastık olmazsa olmazım. Diğer parçalar mum benim için çok önemli. Sürekli olarak yakıyorum. Aslında bu alan için ayna demem gerekiyor sanırım. Çünkü hani arkamda çok büyük bir ayna var. Bunu kullanmamın sebebi de genelde özellikle havalar soğuyana kadar çoğunlukla vaktimizi dediğim gibi burada geçiriyoruz. Özellikle arkadaşlarımla çok fazla dışarı çıkamıyoruz çünkü çalıştığımız için ve burada çok vakit geçirdiğimizde herkesin ilk aklına geleni ve benimle ilgili bırakmak istedikleri notları bunun üstüne yazmaları fikri benim çok hoşuma gidiyor. Baktıkça hep hatırlıyorum ve güzel bir enerji oluşturuyor. Evimde en keyifli ve en huzurlu hissettiğim yer sanırım burası. Çünkü hani hem yeşili hem maviyi aynı anda görebildiğimiz ender yerlerden biri bence İstanbul'da. Onun için en keyifli ve en huzurlu burada hissediyorum. Evime aldığım en son dekorasyon ürünü sanırım bu porselen küp. Aslında bu çok amaçlı bir kullanıma sahip. İçine pek çok şey koyabilirsiniz ama ben böyle saksı olarak kullandım ve bu görüntü çok hoşuma gidiyor. Ev dekorasyonunda tabii ki benim için görsellik çok önemli çünkü işim bu. Daha doğrusu birbiriyle uyumsuz olan ve gözümü çok yoran şeylere karşı büyük bir takıntım var. O yüzden böyle uyumsuzluğun içindeki uyum ve kendimi rahat hissetmem önemli.
Oturduğunuz yerde konforun yanı sıra ürünlerin kullanılabilir olması ve konforlu olması çok önemli tabii ki. Hani sadece kumaşı güzel diye yaslanamadığınız veya kafanızı koyamayacağınız, elleyemeyeceğiniz kumaşları tercih etmemek gerekiyor bazen. Aslında ilham aldığımı bilmiyorum ama hani bana baktığınızda, Direct Message'ın tasarımlarına baktığınızda hepimiz aynıyız, hepimiz renkliyiz, hepimiz desenliyiz. Bütün dünyam böyle diyebilirim. Ben bu renklerle yaşıyorum. Bu, bu renk coşkusunun bana verdiği enerjiyi çok seviyorum ve bunu hayatımın her alanına yansıtıyorum.